Sevgili çocuklar merhabalar. Cuma günü yaptığımız denemenin çözümünü beraber yapacağız. Şimdi dikkatlice sorularımıza başlayalım. Bilim insanlarının yaptığı araştırmalara göre günde altı dakika kitap okumak bile stresi azaltıyor. Zihnimizi dinlendiren kitaplar bizleri yaşadığımız kötü olaylardan uzaklaştırıyor. Okuduklarımızı düşünmek hayal gücümüzü kuvvetlendirir. Ayrıca okurken öğrendiğimiz ve daha sonra kullanmaya başladığımız kelimeler de kelime hazinemizi geliştirir. Şimdi baktığımızda metne göre hangisi okumanın faydalarından değildir diyor. Baktığımızda burada stresi azaltır. Evet, hemen şurada ilk cümlenin sonunda geçiyor zaten. Kelimeli hazinemizi geliştirir. Hemen en son cümlede geçiyor. Hayal gücümüzü kuvvetlendirir. Bu da bir üstündeki cümlede geçiyor. Ama hayattan kopuk olmak, hayattan kopuk yaşamamızı sağlaması, bu sağlanacak bir şey de değil zaten. İletişimsizlik demek bu. Bu bir fayda değildir. Onun için cevabımız B seçeneği olacak. Ardından ikinci sorumuza bakıyoruz. İkinci soruda bize demiş ki alt çizili kelimeler ve eş anlamları eşleştirildiğinde hangi seçenek doğru olur demiş. Baktığımızda bilimin eş anlamlısı ilimdir. Beceri gitti. Ardından hayalin eş anlamlısı düştür. Burada peri de gitti. Ardından kelimenin eş anlamlısı sözcük olduğundan dolayı cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı bulunmaktadır demiş. Şimdi yazım yanlışına bakacağız. Burada A şıkkında Kayra demiş. Zaten özel isim ve cümle başı olduğu için büyük harf doğru. Kasım normalde aylar özel isim değildir. Ancak bir tarihin içindeyse şöyle sayılarla beraber kullanılırsa büyük harfle yazılır demiştik. Ve burada gelen ek, tarihe gelen ekler ayrılır. Burada bir yazım yanlışı yoktur. İkinciyi boş bıraktım. Üçe geçiyorum. Beşiktaş maçı saat on yedi otuzda başlayacak. Burada cümle başı büyük doğru. Maç ya da saat bunlar özel isim değil, küçük. Saatlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Burada herhangi bir sıkıntı yoktur. Bunda da yoktu zaten. Köpeğim cümle başı büyük. Karabaş özel isim. Hayvanlara verilen özel isimler büyük harfle başlar ve gelen ekler ayrılır. Veteriner meslek isimleri özel isim değildir. Burada bir sıkıntı yine yok. Ama İstanbul Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden. Şimdi şöyle ki kurum isimleri dediğimizde mesela Milli Eğitim Müdürlüğü'ne dediğimizde kurum isimlerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Ama yer isimleri dediğimizde mesela Van Gölü. Bu şekilde yazamam. Burada bir kesme işareti olmalı. Ağrı Dağı dediğimde dağının şöyle bir kesme işareti olması lazım. Burada da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü bir yer ismi olduğu için burada kesme işareti kullanılmalıydı. Onun dışında bir sıkıntı yoktur. Cevabımız B seçeneğidir. Ardından hey amca dedikten sonra büyük harfle başladığı için ünlem. Ardından bakar mısın buraya? Mısın soru eki olduğu için soru işareti. Baktığımda zaten ünlem ve soru işaretiyle başlayan bir tek C seçeneği var. Yine bakalım amca arkasına dönüp çocuğu. Amca arkasına dönüp çocuğu yukarıdan aşağı süzdü. Burada işi yapan kişiyi belirtmek için bir virgül, en sona da bir nokta gelecek. Cevabımız C seçeneği oluyor. Geldik beşinci soruya. Okuduğu hikayeyi kısaca anlattı. Ahmetler uzun. Buraya bakmadan ziyade öncelikle şu siyah kısmı okumalıyız. Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisinde Irak sözcüğünün zıt anlamlısı kullanılmıştır? Öncelikle Irak'ın ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Irak demek ne demek? Bununla ilgili size şu örneği vermiştim, hatırlarsınız belki. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Yani gözün çok görmediği kişi, uzakta olan kişi gönülden de, yani sevmekten de onu, yani sevgimiz azalır gibi bir mantığı var bu sözün. Baktığımızda ırak demek uzak demek. Benden bunun zıt anlamlısını soruyor. E, Irak'ın zıt anlamlısı uzağın zıt anlamlısına eşit. Uzağın zıt anlamlısı yakın olduğu için ben burada yakın sözcüğünün geçtiği cümleyi alacağım. Cevabım üç olacak. Geldim sonraki soruya. Burada burun sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır diyor. E şimdi bakıyorum, para kazanınca burnu büyüdü. Bu bir deyim. E, deyimler geç, gerçek anlamın dışında kullanılır. Burada burnu büyümek ne demek? Kibirlenmek. Zümra tatilde burnumdan getirdi. Burnumdan getirdi yani pişman etmek ya da bezdirmek. Yani Zümra tatili burnumdan getirdi. Yani beni tatile gittiğime pişman etti anlamı vardır. Bu da gerçek anlamın dışında. Bu da gerçek anlamın dışında. Eve geç geldiğimden dolayı annem burnundan soluyordu. Burnundan solumak, evet soluk burundan alınır ancak bu da burnundan solumak sinirli olmak anlamına geliyor. Sinirli olmak anlamına geldiği için gerçek anlamın dışında bir burun kullanılmış. Onun için bu da değildir. Fatih cevabımız olacak. Burnundan ameliyat olacakmış. Burada normal direkt şöyle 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 bir burun aklımıza geliyor. Cevabımız A seçeneğidir.
Ardından burada üç tane cümle var. Cümleyi yazan kişilerle ilgili üç tane ipucu verilmiş. Buna göre diyor eşleştirme nasıl olmalı? Aylin sevinç bildiren cümle yazmıştır. Baktığımda sevinç bildiren cümle nerede? Sınavı kazandığı için etekleri zil çalıyor. Etekleri zil çalmak mutluluktan çok hani deliye dönmek gibi bir şey. O zaman Aylin üç olması lazım. Aylin'de üç olmayanlar eleniyor. B ve D gitti. Elif pişmanlık. Pişmanlık keşke e, sözcüğüyle ilişkilendirilebilir. Keşke ona bu sözleri söylemeseydim. Burada söylemiş ama pişman olmuş. Bundan dolayı ne diyeceğiz? Elif bir olacak. Elif'in bir olduğu bir tek zaten bu var. Cevabımız A seçeneğidir. Buse'ye de bakalım. Şaşkınlık. Sınav sonucumu çok yüksek beklerken düşük gelmesin mi? Buradaki soru anlamı değil, şaşkınlık anlamında kullanılmış. Evet, sonrakine geçiyoruz. Burada deyimler verilmiş ve anlamları verilmiş, eşleştirmemizi istiyor. Burnundan getirmek, birlikte yapılan bir işten pişman olmak. Burnumdan getirdi. Tatile gittiğimi tatilde burnumdan getirdi. Yani ben bıktırmak anlamında. Göz atmak, bir konuyu ya da bir durumu incelemek. El çekmek, vazgeçmek. Artık el çektim bu işten. Yani bu işi yapmayacağım, vazgeçtim demek. Ağzında bakla ıslanmamak, ağızla ilgili olan ve bakla ıslanmamak, sır saklayamamak, her şeyi herkese anlatmak anlamında kullanılır. Cevabımız burada ne olacak? B seçeneği olacak diyoruz. dokuza geldik. Mehmet bana şu atasözünün anlamını açıklar mısın demiş. Bir birey çevresindeki insanlara nasıl davranırsa benzer davranışlarla karşılaşır. Şimdi Mehmet'in söylediği atasözü ne olabilir? Burada biz bir şey yapıyoruz. Aynı şeyi kendimiz de görüyoruz. İyilik yaptık, iyilik görüyoruz. Kötülük yaptık, kötülük görüyoruz gibi. Burada ne ekersen onu biçersin. İyilik ekersen iyilik biçersin. Kötülük ekersen kötülük biçersin. Dostluk ekersen dostluk biçersin. Düşmanlık ekersen düşmanlık biçersin gibi bir mantık oluyor. Geldik sonrakine. Yukarıdaki kaç numaralı cümlede sebep sonuç ilişkisi yoktur diyor. Kar yağdığından yollar kapanmış. Neden dolayı? Kar yağdığından, kar yağdığı için. Sebebi kar yağması. Çok yorulduğundan hemen yattı. Neden hemen yattı? Çok yorulduğu için. Boya kalemlerimi çantama koydum çünkü yarın resim dersimiz var. Neden çantama koydu? Çünkü resim dersimiz var. Nedeni burada verilmiş. Ama Akdeniz'in suyu Karadeniz'den daha. Daha dediğimizde aklımıza ne gelecek? Karşılaştırma gelecek. Cevabımız üçtür.
Evet, bazı öğrencilerimizin yanlış yaptığı şu meşhur soruya geldik. Dikkat edelim, birleşik sözcüklerde tek sözcük gibi hecelenmesi gerekir. Burada zaten size şöyle bir açıklama yapmış. Ve bakıyoruz. Zaten üçü de birbiriyle çok benzer. Hanım eli, hanım ve eli kelimeleri birleşmiş ama hanım eli şeklinde hecelenmez. Hanım eli. Salih doğru yapmış. Yeşil ay, yeşil ay şeklinde hecelenmez. Ne diyeceğiz? Yeşil ay. Sezer de doğru yapmış. Yayın evi, yayın evi şeklinde hecelenmiyor. Ne diyeceğiz? Yayın evi. Bu üçü zaten mantıken birbirinin aynısı. Dışarıda kalan bir tek bu var. Baş öğretmen diye hecelenmez. Ne diyeceğiz? Şöyle şurada göstereyim. Ba, şö, ret, men. Baş öğretmen bu şekilde heceleniyor. Burada şö kısmı yanlış yazılmış. Onun için cevabımız Erşan olacaktı. Birçoğu Sezer yapmış. Evet, bir tane afiş verilmiş. Afişle ilgili hangisi söylenemez diyor. Etkinliğin tarihi bellidir. Evet, tarihi belli. Etkinlik resim yarışmasıdır. Burada zaten resim yarışması diye belirtmiş. Etkinlikte birinci olanlar Türkiye finaline katılacak. Baktığımızda kendi şehrinde birinci ol, Türkiye finalinde yarış. Evet, bundan da bahsetmiş ama etkinlik resim odasında yapılacak diye bir yer belirtmemiş. Cevabımız D seçeneğidir. Evet çocuklar, şimdi matematik kısmına geçeceğiz. Görüşmek üzere.